Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle bir dakika. <laughs> Arkadaşımla dedik bir video çekelim. İşte burası bizim komple. Yani ev demeyelim de bizim madenimiz. Biz bulduk. Bizimdir. Buraları daha gezmedik. Biz aslında videoyu yap başlatmıştık. Donmuş. Oo.
Oğlum buralar çok büyük.
Atlayayım mı?
Lan öldü.
O sen ne çok ölüyorsun. Tayyibesinin. Şimdi doğduğun yerden tekrar buraya gel. Ya da dur gelme ben geleyim. Fark etmez yani.
Oğlum ben neredeyim?
<laughs> Spawn yerinde doğmadın mı oğlum? Spawn'da mı doğdun?
Oğlum ben ben doğdum doğdum. Oğlum buralar ne? Oğlum çok komik işler oluyor.
O kim lan?
Ki?
Hani çok komik olaylar oldu diyorsun ya. Ha bana mı diyorsun?
Ne sana diyorum ki?
Oğlum da var ya daha demin video kapanmasaydı ne komikti ya. Beyler bu arada e, server'a alım var. Emre G M yazan kişi benim. Herkes gelsin yani istiyorum. Yani aynen böyle bölüm bölüm sesli videolar çekeriz. Eğleniriz Survivor'da. Diğer Survivor'lar gibi ham madde falan yapmadık. Eğlenceli olsun diye, zevki çıksın diye. Herkes kendi evini yapacak. Zombiler falan filan her şey açık. Öyle işte. Gel gidelim hadi. Oğlum mecbur buradan gideceğiz çünkü akşam olmaya başladı. Tehlikeli olmasın. Buralara bir ışık mı koysak ne, ne yapsak? Akşam oldu mu harbiden? Ha, akşam olmuş. Herhalde yani galiba bilmiyorum. İşte benim evime gidiyoruz şu anda beyler. Net çok yani biraz net biraz kastı. Nedenini söyleyeyim. Şu anda video açık. Yani bunu da tahmin edemiyorsanız artık iyidir yani. Tahmin edemeyenler olur. İşte burası benim evin girişi gibi bir şey. Buradan zombi gelse gelir yani o derece. Onun için ışık koyalım dedik ya. Ben diyorum evime nasıl zombi çıkıyor. İşte burası benim evim. Lavları sevdiğim için her yere lav yaptım. Lavın içine girme çocuğum. Konuşsana dostum. <laughs> İşte ikinci madene gidiyoruz. Burası e, belki giren oyuncuların olabilir. Ya da kendilerine başka maden bulabilirler. Benim bir tane daha maden vardı. İşte burası. Küçük bir yer ama işe yarar yani. Işık taşları var. Map yani map bizimdir. Biz yaptık. İnternette arayabilirsiniz. Ben burada kaldım bu arada. Beni bir kurtar lan.
Sen de atla dedim mi ben sana? <laughs> Beni dur, bekle dur, altına bir tane blok koyacağım. Çekilsene oradan.
Dur oğlum ben de koyuyorum.
Çekil, ben koyacağım, çekil. Ha, koydum. Sen niye koyuyorsun? Çekil de orayı bir kırak. Niye su akmıyor oraya? Şimdi boş ver, önemli değil. Akmasın, sinirlerim bozdu zaten. Hadi gidelim. İşte. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Öğretiyorum şu an. Abi, oğlum ben kaç gündür bu evin, bu eve bir kapı yapacağım, kapı yapacağım. Bir türlü unutuyorum ya. Evin kapısı yok ya. Böyle saçmalık olur mu? Evin kapı, kapısız ev mi olur lan? Tıklıyorum. Buralar işte benim, benim işte bu su kovası ne işi? Yani ne iş var oğlum burada? Ben koymadım bunu. Tuğlalar işte, muğlalar. Bunların hepsi benim. Hepsini kendi tırnaklarımla kaza kaza. Et, et varmış. Ama pişmemiş eti ben ne yapayım? Önce bunu pişirek. Değil mi? Bunların hepsini silmek lazım bir de. Neyse boş ver. Bura boştu, bura boştu. Burada işte benim yaptığım şeyler. Buna şimdilik gerek yok. Hadi şuraya bir kır çık bakayım. Hmm, yanlış oldu, geri <laughs> kır kır. Oğlum ne hale getirdim ya. Sen benim arkamdan kapatsana. Şunları gördükçe ödüm patlıyor. Git lan. Ya hep işte arkadaş bizi trollemeye çalışmış. Yani trollemeye çalışmış derken e, bir de şaka yapmaya çalışmış. Bak bak. Şaka yapmaya çalışmış. Şaka yapmaya çalışan arkadaşım var ya. Yapacağı şakanın ta... Nereden çıkacağız oğlum? <laughs> Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Geber, geber, geber. Sen gidip de şunu bir gebersene. Ben de bir şuraları kapatayım. Benim aldığım şeyler nerede? Hı, oldu. Şimdi biraz eğlenelim. Ak anam. Oğlum o ne lan?
Oğlum sana dayadılar.
Aman sen. Tek attım. Vefat etti yazdı direkt. Neyse gelsin zombiler. İşte bu benim skin, bir dakika. Ee, bu karşınızda gördüğünüz böyle yakışıklı bir, şöyle bir göstereyim kendime. Aynısıdır. Şimdi önüne geçmeye çalışmayayım. Şurada bir tane daha vardı da onu birazdan gösterir gittiğimiz zaman, gözükmüyor buradan. Burası da işte bebelerin olsun artık. Yani işte <laughs> gelecek kişilerin. Madem. Ben takılmam buralarda. Geber lütfen. Lütfen geber.
Bana niye küçük?
Tipe bak. Burası da hep suydu. Yine bizim arkadaş burayı komple boşalttı. Tek bir komutla hem de. İşte gene işte şaka yaptı sözde. Burayı yine kuruttu. Çok güzeldi burası. Çok güzel su vardı. İçinde balıklar falan vardı. İşte bize de kala kala tek burası kaldı.
Oğlum o da
İyi. Vurmadı lan.
O, o sabah oluyor ya, sabah vurmuyor.
Sabah vurmuyor. Hadi gidelim atımıza binek.
Benim evimi de göster.
Hani gel senin evini de gösterelim ya da arkadaşın evini falan. Bak server'a e, I P adresini vereceğim. Gelin bak. Yani kesin gelin. Eğleniyoruz çünkü biz burada. Bizim de hoşumuza gider yani. Siz de seversiniz eminim.
Ne oğlum bu arkadaşım.
Bir bas gitti. Anam bir de saldırmaya çalışıyor. Gelin bence çünkü hatta sizle birlikte sesli videolar falan çekeriz. Sizin için de iyi olur. Bu evin kapısı nerede ya? Ben bu evi sevmiyorum ya. Bu... İşte ben de arkadaş trollemeye çalıştım. Aa bak işte bana bunu yapan arkadaşın evi. Daha da yapacaktım da yapmadım. Bu kadar yeter ona. Kafama...
İçine girdim, girsene orada
Aa işte bu benim skin gördüğün gibi. Göz, gözleri maviydi de ben onları kırmızı yaptım. Vampir gibi. Ben bu skinin gözleri, göz rengini de kırmızı yapacaktım da yapmadım. İşte bu da arkadaşım daha demin yanında gördüğün. O da kırmızı yaptı. Nedenini bilmiyorum. Oradan atlasam ölür müyüm?
Oğlum çünkü havalı gözüküyor.
Suyun üstüne atlayabilir miyim? Hmm, önce şunu bir... Şun. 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 Geberdi sanırım. Piçu. Tabii suyun üstüne atladık. Şekil şekil böyle art starts. Art starts. Ben kurucunuz Emre Yıldırım. Arka, yanımdaki arkadaş o kim onu ben de bilmiyorum. <laughs> Şaka yapıyorum. Ee, senin ismin a, e, neydi lan? Ben seni karıştırıyorum oğlum ya. Şu Skype'deki ismini değiştir. Ana videoda senin Skype'de gözüküyor. Neyse işte. Yanımdaki arkadaş admin. Ben kurucu. Yani neden kurucuyum? Çünkü Minecraft'la ilgili server'la ilgili falan her şeyi biliyorum yani neredeyse. Oğlum bunun kapısı yok. Sinirlerim bozuldu. Bak git gel git gel.
Oğlum game mode'a geçip su mu
Arkadaşlar beş dakika game moda geçeceğiz ama bir dakika. Ay hiç gerek yok ya. Kır şurayı geç gitsin. Hemen kırılıyor zaten.
Şurada görmüyor musun?
Kapı mı? Oğlum sanki sen gördün.
Burada burada.
E, ben görmedim. Bu arkadaşın evi. Onun kapısını da kapatalım da ona bir kapak olsun. Kapak. Hatta evini su bassın. Burada Enderman vardı. Biz kendimiz yakaladık. Kendi işte gücümüzle. Yakaladık Enderman'ı.
Aa, burayı ilk defa görüyorum.
Neyi?